Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Aklımdaki kişi açılımı yapıyoruz. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin son güncel durumunu bir yorumlayalım. Bir kahve falı. Ardına da tarot yorumunu yapacağım. Hazırsanız başlayalım. Odaklandınız. Peki şöyle kaldırdım. Şöyle bir göstereyim. Şimdi şöyle baktığımız itibariyle sanki bir çember daralıyor gibi çıktı. O kişiye veya ilişkinize verdiğiniz bir süre var belki. O süre daralıyor gibi. Yani bir şey hareket yapmasını, bir şeyler yapmasını, biraz daha hani atak olmasını bekliyor olabilirsiniz. Bir takım bir şeyler bekleniyor diyeyim ben size. Onun için de verdiğin bir süre var. O süre gitgide azalıyor gibi. Böyle bir şey var. Şimdi onun haricinde kalbinizin etrafında yanan da ateşler var. Küçük küçük kıvılcımlar. Sanki bir şeye tekrar, yani bu ilişkiye tekrardan başlayabilmenin, yani başlayabilmek gibi. Ya da işte küçük kıvılcımlar diyeyim, bu ilişkiyi tekrardan canlandıracak diyeyim. Eğer aranızda herhangi bir nedenden dolayı bir boşluk, bir mola ya da bir ayrılık, küslük olduysa. Yani kalbi ateşleyen şeyler var. Bunun neticesinde de kalp yükselmiş. Tekrardan tutkulu bir dönem başlayabilir aranızda. Fakat baktığım zaman karşı taraf hep ikilemlerde, hep ikilemlerde, hep öyle çıkmış. Yani bir şeyler arasında sıkışıp kalmış gibi de. Zor bir süreç geçiriyor olabilir. Belki işte diyoruz ya bazen. Ya birilerinin, bir şeylerin baskısı altında kalıyor olabilir. Çevresinin, ailesinin bilemiyorum ama yükleri de var gibi çıktı. Çok boşta olan bir insan gibi çıkmadı. Yani bağımsız bir insan olmayabilir istediğiniz kişi. Evli de olabilir, bilemiyorum, böyle çıktı. Baktığımız itibariyle bir telefon var. Arkanızda bakın. Şurada beyaz bir telefonunuz var. Bir konuşma yapacak olabilirsin. Şimdi zaten bu konuşma telefon arkanızda çıktığı için bu konuşma ertelenmiş bir konuşma. Bu konuşma daha öncesinde yapılması gereken, bu iletişim kurulması gereken bir şeymiş gibi.
Yani belki işte bir takım problemler var. Hani konuşarak çözünülmesi lazım. Ya da işte karşılıklı bir gündeminiz olması lazım. Bir araya gelememiş, o konuşmayı, o iletişimi yapamamış gibisiniz. Bir takım şartlar sebebiyle belki. Ertelenen bir şey belki. Sonrasında hani şöyle baktığımız zaman o konuşmayı gerçekleştirebilir, o iletişimi başlatabilir. Yani bir yükten de kurtulabilirsiniz. En azından olay nereye gidiyor belki bunu çözümleyeceksiniz iletişim kurduktan sonra. İçinde bir karmaşa varsa, bir endişe, bir gerilim varsa sanki olayı konuştuktan sonra hani nereye gider, ne olur, ne olmaz bunları çözecek, anlayacak gibisin, böyle çıktı. Bakın şurada şehvani istekler var. Bir şeytan böyle bir dağ başında oturuyor gibi. Tutkular, arzular var. Hani gem vurulamayan bazı şeyler var, istekler. Biraz gece düşleri de olabilir. Gece arzulamak, düşlemek gibi gibi orayı çoğaltabilirim. Böyle bir şeyler var. Burada benim görebildiğim bu. Ama dev bir değişiklik sürecinde karşı taraf gibi. Öyle bir şey hissettim. Bir değişim, hayatıyla alakalı önemli bir gündemi var bu insanın. Bakın bu ilişkide hani bir şeyleri biliyorsanız ve bu insanı bağlayıcı bir takım şeyler varsa sanki oralardan bir kopuyor gibi. Bu insanın hayatında büyük bir değişim var. Ve bunu gördükten sonra belki bir şeyleri kendince daha iyi yorumlayacak gibisin. Yani işte o iletişimi kuramamamızın sebebi artık affedersiniz çok söyleyemedim o kelimeyi. Kuramamamızın sebebi işte şuymuş. Ya da o konuşmayı yapamadık bundan dolayıymış gibi. Yani taşlar yerine oturuyor diyeyim ben size. Evet, böyle bir yapısı var. Yani gördüğüm kadarıyla ve bu buradan geçen bana bu enerji bunu gösteriyor. <clears throat> Büyük ümitlerle dolu bir değişimde siz yaşayabilirsiniz bu ilişki adına. Yani tam koptuk, bitti, ayrıldık ya da işte mekanlar değişecek de olabilir. Sanki fiziken bir uzaklaşmış gibisiniz de. Yani o kişi şuraya gidiyor, ben buraya gidiyorum ya da şunlar Şöyle ayrıldık, koptuk derken böyle bir arada olmak, yüz yüze olmak, işi daha koyulaştırmak var gibi hissettim ben. Böyle bir enerji çıkmış açıkçası. Arkanızda da bir civciv suratı çıkmış. Sürpriz gelişmeye işaret işte o. Böyle burada da en büyük görebildiğim enerjiler bunlar. Tasarlanan bir şey var yukarıda da. Yani işte bu kişiyle iletişim kurabilirsem ya da bu kişiyle bir araya gelebilirsem ya da bir şekilde o bağı kurabilirsem şunları şunları söyleyeceğim, şunları şunları yapacağım. Böyle bir plan programlama görünüyor sizden yana da. Peki şimdi tarot yapacağız. <clears throat> Bir bakalım.
Evet, bazı maskeler var. Bazı bastırılmış duygular var. Reddedilen şeyler var. Ama artık yüzeyin altını görme vakti gelmiş. Yani kalbinizin derinliklerine indiğiniz zaman bu olayın, yani şöyle söyleyeyim, orada duygusal bir şeye rastlayacaksınız. Orada bu insana karşı neler hissettiğinizi iyice bir anlayacak ve netleştirecek gibisiniz. Yine karşı taraf açısından da böyle. Yani bu insan kalbinde sizi bulacak gibi. Ve bu ilişkiniz ortada kalmış bakın. Halen bu ilişki için sorun olarak gördüğün her neyse o sorun ortadan kalkmamış. Halen belki senin için çözümsüz olan bir şeyler var. Belki soru işaretlerin var. Belki cevaplanmamış şeyler var gibi çıktı. Birazcık nostaljik zamanlar. Şimdi sen geçmişte bu insanla bir durumunu anıyorsun, özlüyorsun, istiyorsun. Tabii burada bir hediyeleşme de var. Karşı taraftan jest görecek de olabilirsin. Böyle baktığımız zaman böyle bir şey de görünüyor. Biraz anılara dalmak, biraz fotoğraflara bakmak, birazcık ona ait bir şeyi hissetmek, görmek gibi bir şeyiniz var. Bir durumunuz var. Şimdi yani dedik ya, bu insanın hayatında bir konfor alanı var gibi. Yani o alandan çıkamıyor da olabilir. Çocuğu da olabilir bu istediğiniz insanın veya sizin bağlayıcı bir özelliği olan bir şey var. Ve bu yüzden dolayı ya bir aile stresi de olabilir bu insanın. Yani çözemediği bir şeyleri var. Bu yüzden dolayı olayınız sizin askıda kalmış. Yani o alanı temizleyemiyor. O alanı bir çeki düzen veremiyor gibi. Olayınız her ne sebeple durmuş ya da mola verilmiş ya da ileri gidememiş olursa olsun, evli de olabilirsiniz. Bakın ailevi stresler gözüküyor. Çocuklarınızla alakalı sıkıntılar gözüküyor. Artık olayınız her neyse, her ne olursa olsun diyeyim. Bakın yol almak var mı? Şu gemide yol almak var. Şu atlı da güzel haberler var. İlişkinin önü açılıyor diyebiliriz.
Yolculuk var. Bu insanla bir yerlere gidebilirsiniz. Güzel, temiz, mutlu haberler var. At Murat demek zaten. Şimdi bu da böyle. Bakıyoruz. Aşıklar kartı da çıktı. Bakın burada her ne olursa olsun olayı buraya getirecektim. Şimdi ben orada bir başka tarafa bağladım. Her ne olursa olsun aşka gelmek var. Aşka boyun eğmek var. Aşkı seçmek var. Ne olursa olsun. Yine burada bir güneş enerjisinde canlılık var. Yani bu insansız, insan olmadan mutsuz, keyifsiz ya da o insanın enerjisinden mahrum kalırken böyle hissediyorsan kendini, burada yeniden doğuş, yeniden yaşama sevincinin gelmesi var. Demek ki bu insan yola gelebilen bir insan ya da anlaşabilip uyumlanabilecek bir insan. Anlaşabileceğiniz biri. Ortak paydayı yakalamak var. Yani senin kalbin, benim kalbim sende, senin kalbin bende mi? Kupalar birbirine veriliyor. Öyle bir enerji. Bakın magnetik çekim çok fazla zaten. Ve doğru kararlar alacaksınız bu ilişkiyle alakalı. Aydınlanıyorsun artık. Nerede ne kafana yatmadı, kalbine yatmadı, soru işaretleri kaldıysa onlar için aydınlanma, net olma dönemi geliyor. Kaderde kötü bir dönemin sonu bitiyor ve güzel günlerin başlangıcı geliyor. Huzur var, başarı var bakın burada. Canlılık var. Böyle biraz kendinizi yalnız kalmış, üşümüş hissediyor olabilirsiniz ama yanınıza sokulacak enerjiyle birlikte tekrardan kendini iyi hissedeceksin. Aramıza mesafe koymam gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu mesafe ben şu an düşündüğüm bir şey değil. Zaten şu an bu haldesiniz gibi düşündüm. Mesafe var zaten. Bu bilerek yaptığı bir şey de olmayabilir. Fiziken gerçekten uzak, şehirler ayrı olabilir. Yani kalben bir uzaklık çok hissetmedim. Çünkü Kupa Kralı'nda duyguların gücüyle ilerlemek var. Bakın dünya kartı ilişkinizi destekleyecek şartların oluşmasıyla alakalı. Barış var aynı zamanda. Bayanın elinde tuttuğu o barış çubukları demek. Evet, dünya evine girecek de olabilirsiniz bu insanla. Dünya kartı. Yani senin bu insan dünya kısmetin demek. Aynen bu şekilde görüntüler çıktı.
Evet, başka söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Yollarınız açılıyor. O mesafelerde kısalıyor diyebiliriz. Masumane istekler de çıktı biliyor musunuz şöyle. Yaşça sizden bir tık küçük olabilir, birkaç tık. Ya da siz ondan, tam tersi de olabilir. İstediğiniz kişiyle aranızda bir yaş farkı var. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.